Selam bebeklerim, hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere Mart ayı okuduğum kitapları göstereceğim sizlere, yorumlayacağım ve puanlayacağım aynı zamanda. Aynı kıyafet, aynı makyaj ve aynı saçlıyım çünkü gün içerisinde hem Nisan ayı okuduklarım hem de Mart ayı okuyacaklarım kitabını seçtim. E, tekrardan saç makyaj değiştirmek çok zor oluyor gerçekten. E, birazcık beni mazur görürseniz e, teşekkür ederim şimdiden. O zaman başlayalım. En son okuduğum kitap Fakir Baykurt'tan Eşekli Kütüphaneci. Şöyle göstereyim. Çok ama çok beğenerek okudum. Öncelikle puanımı söyleyeyim. beş üzerinden beş verdim. Çok güzeldi. Benim için çok anlamlıydı. Çok değerliydi. Hani bu zamana kadar okumadığım için kendime kızdığım kitaplar o kitaplardan oldu. E, fiyatı biraz pahalıydı ve hep başka başka kitaplar almak istediğim için bir türlü bu kitaba sıra gelmemiş. Ama bu kadar güzel, bu kadar muazzam, bu kadar ders verici bir kitap olduğunu bilseydim hani ilk siparişlerime falan koyardım. Yani öne çekerdim. Şimdiye kadar okumuş olurdum. Neyse ama sonuçta okudum. Çok ama çok beğendim. E, totalde sadece ve sadece arkadaşlar çok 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 kısa bir kitap. yüz kırk yedi sayfacık bir kitap. Arkasından çok az bahsedeceğim. Sıcak bir yaz günü peri bacıları diyarına Yunanistan'ın Larissa şehrinden Dimitros adında biri gelir. Şimdi bu Kapadokya'da peri bacılarının olduğu yerde Nevşehir, Nevşehir'in Ürgüp ilçesine geçiyor ve Yunanistan'dan Dimitros e, buraya ziyaret için geliyor. Birçok sebep için geliyor. Dimitros Yunan. Ee, Yunanlar ve Türkler o zaman e, asla böyle bir dost, bir birlik, bir kardeşler içerisinde değiller. Ee, işte Yunanlar, Türkler bizden uzak dursun diyor. Türkler, Yunanlar bizden uzak dursun diyor. Tam anlamıyla bir savaş yok ama birbirlerinden de hoşlanmıyorlar. E, ama Dimitros nenelerinden, dedelerinden. Evet, Dimitros'un neneleri, dedeleri Dimitros'a Türkiye'ye gitmelisin, işte mantısından yemelisin, suyundan içmelisin, çeşmelerini gezmelisin vesaire vesaire. Dimitros'a sürekli küçüklüğünden biraz da Türkiye'yi hani çok fazla görüp, gör, gör, görüp demeyeyim de duyduğu bir yer yani, öyle söyleyeyim. Çok merak ediyor ve böylelikle yola çıkıyor. Daha sonra bizim namı değer eşekli kütüphanecimizle, yani Mustafa Güzelgöz, aynen Mustafa Güzelgöz'le tanışıyorlar. Onun ilk başta oğlunun dükkanına gidiyor. Şans eseri. Hani buralarda mantı yiyebileceği mantı yapan bir lokanta var mı? Tamam ben kalktım geldim, Yunan'dan geldim, Yunanistan'dan geldim falan diyorlar. Ve tabii ki de e, onu kendi evlerinde, e, biz Türk'üz, misafir severiz, kendi evlerinde ağırlamak istiyorlar ve kendi evlerinde ağırlıyorlar. Ha, tam böyle bir aile sohbeti, tam böyle sıcak sıcak böyle. Bu arada asla içerisinde böyle artı on sekizler, böyle kötü sözler vesaire vesaire yok. Ortaokuldan bile, yani ben asla bir öğretmen ya da anne değilim. Her zaman söyleyeyim ama beşinci sınıftan itibaren kesinlikle çocuklarımızın okuması gereken bir kitap. Çok fazla ders alabilecekleri bir kitap, öyle söyleyeyim sizlere. Oraya geliyorlar ve tabii ki de Ürgüp'ü gezdiriyorlar, işte suyundan içiriyorlar, bol bol mantısından, pekmezinden, her şeyinden yiyip içip çok güzel bir şekilde yatıyor, kalkıyor, geziyorlar. Her günü böyle dolu dolu geçiyor Dimitros'un Yunanistan'a dönene kadar.
Ama Eşekli Kütüphaneci'yi çok duyuyor ve Eşekli Kütüphaneci'yi de hemen böyle cımbırlop bulabildiği için, onun evinde misafir olarak kalabildiği için Eşekli Kütüphaneci'nin namı değer Mustafa Güzelgöz denen o kişi kendi hayatını böyle baştan sona kadar anlatıyor. İşte Eşekli Kütüphaneci nasıl geçti, nasıl başladı, nasıl sonlandı, bunların hepsini bu kitapta çok kısacık bir hikayede hepsini anlayabiliyoruz. Evet, Eşekli Kütüphaneci de beni en çok etkileyen şey Mustafa Güzelgöz'ün özellikle en çok kadınlarımız için çok çırpındığını, işte eşek kiraladığını, o dönemlerin böyle zorluklarına rağmen kadınlar okusun, kız çocuklarımız okusun diye böyle kendi eşeğin üstüne biniyor, eşeğin sırtına birkaç tane kitap koyuyor ve kadınlara veriyor. Kadınların o utangaçlığı, işte erkekten bir kitap almak, kitap okumak, işte el alem ne der, bizi ayıplarlar, işte adımız sözümüz çıkar, kocalarımız kızar diye böyle kadınlar korkuyor. Ama alışıyorlar. Mustafa Güzelgöz hani e, artık namı diğer eşekli kütüphaneci olduğu için kadınlar ondan zarar gelmeyeceğini öğreniyor. Kız çocukları, kadınlar çok güzel bir şekilde kitap alıyorlar, okumayı öğreniyorlar. Çeşit çeşit kitap, hikaye okuyorlar. Ama muazzamdı. Tek diyebileceğim şey mükemmeldi. beş üzerinden beş verdim. Kesinlikle okuyun arkadaşlar. Daha sonrasında B bir kitabı şu şekilde göstereyim. E, bunun vlogunu çektim, gidip bakabilirsiniz. E, Aslında B bir A'nın ve Eşekli Kütüphaneci'nin de yorumlarını detaylı bir şekilde ben vloglarda çektim. Eşekli Kütüphaneci'nin vlogu da gelmiş olması gerekiyor şu ana kadar. Gelmediyse de gelir. Ee, çok fazla bahsetmeyeceğim. Ee, burada da bir tane küçük çocuğumuz var. Ee, amcası, annesi ve babası var. E, ailesi aşırı derecede bira tüketiyor arkadaşlar. Hani evlerinden, dolaplarından, kenardan, köşeden sürekli oradan buradan böyle bira çıkıyor. Ve tabii ki de çocuk daha beş yaşında olduğu için sorguluyor. İşte bira nedir, birayı neden tüketiyorsunuz? Birayı böyle köpüklü yapan şey nedir? Bira insanları neden geğirtir? Diye böyle çok böyle mıcır mıcır evde dolaşan küçük bir bebek düşünün ve kız çocuğu. Kız çocukları her zaman daha tatlı değil midir? Yani benim için öyle. Böyle mıncır mıncır evde gezen bir çocuğumuz var ama ne yazık ki annesi babası asla ilgilenmiyor. Babası sabahtan akşama kadar televizyona bakıyor, maç seyrediyor, sürekli seyahatleri çıkıyorum diye çıkıyor gidiyor, eve gelmiyor. Annesi sürekli telefonda komşularıyla dedikodu ediyor. Yani çocukla ilgilenen yok. Amcası da bir tık daha ilgileniyordu. Ama vlogda dediğim gibi yani bu kitabın tadı tamamında kaldı. Bu kitabı da böyle çok bir çırpıda okudum. Mükemmel bir kitaptı gerçekten. Hani sonu diyorum ki böyle bitmemeliydi. Böyle çabucak bitmemeliydi. Totalde yüz yirmi sayfacık bir kitap ve içerisinde böyle şekiller, resimler var. Bu arada hem çocuk kitabı hem yetişkin kitabı zaten arkasında da yazabiliyor. Çocuklar da çok gönül rahatlığıyla okuyabilirler. Ve yetişkinler de okuyabilirler. Hem çocukların öğrenebileceği, ders alabileceği, yetişkinlerin de birçok ders alabileceği bir kitap. Şöyle göstereyim içerisindeki çizimleri. Ben bu kitabı Ekin Karslı'dan gördüm. O da çok önerdi. O da çok beğenmişti. Onun tavsiyesiyle aldım. İyi ki de almışım. beş üzerinden beş veriyorum. Kesinlikle okumalısınız. Evet, bir sonraki Dostoyevski'den İnsancıklar. Beni artık biliyorsunuz en ama en sevdiğim yazarımız e, tabii ki de Dostoyevski. Çok ama çok seviyorum. E, Dostoyevski henüz yirmi beş yaşındayken yayınlanan ilk romanıymış. Bunu zaten biliyordum ve bu benim ikinci kez okuyuşum İnsancıkları.
Ee, neyden bahsetsem dedim. Evet, şimdi iki tane kişi var arkadaşlar. Birbirlerine karşılıklı yazdığı mektuplardan oluşuyor. Yoksulluğun pençesine çırpınan ve bu nedenle toplum içinde hor görülen bu iki insan arasında gelişen aşk ve o aşkın önüne çıkan engeller. Okurda derin etkiler bırakmıştır. Gerçekten öyle. İki kişi var. Çok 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 eski zamanlarda birbirlerine mektuplaşıyorlar. Kimi zaman mektupları hava koşullarından dolayı birbirlerine ulaşmıyor. Ee, ne bileyim işte böyle çok e, çarşıya pazara gidip görüşemiyorlar. Çünkü işte el alem ne der, ayıp olur, söz olur. İkisinin de birbirinde işi gücü var ama birbirlerine böyle mektup yazmayı bırakmıyorlar. Her zaman birbirlerinden haberdar olmak istiyorlar. Hani eğer bir X kişisi diğerine iki gün mektup yazmazsa öbürü hemen bir mektup yazıyor. İşte iki gün oldu, nerede kaldın, çok özledim. Lütfen bana her gün çok kısacık da olsa mektup yaz, bir şeyler yaz, kendinden haberdar et falan diyor. Ya, muazzam bir kitap. Zaten Dostoyevski, yani imkansız kötü olması, hiç beğenmedim, yarım bıraktım demem. İmkansız. Çok ama çok beğendim. Yine beş üzerinden beş, kesinlikle okumalısınız. Daha sonra Jack London, yine çok ama çok sevdiğim yazarlardan. Martin Eden, zaten konuşmaya gerek yok. Okumadıysanız kesin okuyun. Vahşetin Çağrısı. Burada bir tane köpeğimiz var. İsmi Buck olması gerekiyordu. Çünkü ben bunu Mart'ın ilk Mart'ın böyle üçünde beşinde falan okudum. Bayağı bir zaman geçti ama hala şu hafızama yer edindi. Bunun bu arada filmi de var. Ben Allah, rujum inşallah gitmemiştir. Rujum bir yere bulaştı mı? Arkadaşlar, konudan bağımsız. <laughs> Durun. Neyse. Hala güzel çıtırız. Ee, bunun filmi varmış. Ben bunu izledim. Çok küçükken izledim. Okudukça o film benim hafızama böyle görüntü kaydı oldu. Ben bunu görebildim, anlayabildim. Anlam dedim, ben bunu izlemiştim kız. Vallahi böyle dedim. Bu arada sayfa sayısını, insancıklarını söylemedim. Can Yayınlarından ve sayfa sayımız yüz yetmiş dört sayfa. Yine çok kısa. Ee, bu aşırı aşırı kısa. Sadece ve sadece yüz sekiz sayfacık. Arkasından çok hafifçe bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, nereden bahsedeceğim? Şimdi Buck diye bir köpeğimiz var. Bir gün evinin bahçesinde otururken, oynarken çalınıyor arkadaşlar. Ee, o dönem böyle köpekleri çalan insanlar var. Köpekleri çalmalarının sebebi tabii ki de köpekleri böyle şey yetiştirmek. İşte böyle köpekleri hmm, hizmetler için kullanıyorlar. Yani anlatabiliyor muyum? Asla bir köpeği başına okşamak için, ona yedirmek için, onu çok tatlı bulduğu için falan değil. Zaten kaçırmak diyorum farkındaysanız. Bir insan bir eşyayı, bir e, köpeği neden kaçırır? Hani neden yani? Eşya ya da hayvan ya da bu bir insan olabilir. Ona kötü bir şey yapmak için, ona zulüm yapmak için, ondan faydalanmak, ondan yararlanmak için yani. Siz durduk yere affedersiniz hani kimsenin kedisini bahçesine alıp çalmazlar. Ay çok tatlıymış diye çalmazsın değil mi? Yani evet, ne yazık ki. Bizim bak köpeğimiz o kadar tatlı, o kadar sevimli, o kadar naif, asla kavga etmeyi bilmez, havlamayı bilmez. Hani asla böyle bir kış demediler böyle ev sahipleri. Onu her zaman böyle severek, okşayarak büyüttükleri, besledikleri için bak gittiği yerde çok ama çok zor, zorlanıyor. Ama köpek içgüdüsü olduğu için insanlara, hayvan onlara saldırıyor. Ama çok fazla dayak yiyor. Yani hani bir sahne var, yani sahne diyorum, okuduğumuz bir bölüm var ilk sayfalarda hemen kaçırıldıktan sonra.
Aşırı derecede dövüyorlar arkadaşlar. Hani insan düşünün ve bir köpek düşünün. Ayaklarıyla böyle köpeğin gözüne, kafasına, işte bacaklarına, karnına tekme atıyor ve köpek artık bayılıyor, baygınlık geçiriyor ve öyle yere uzanmış bir şekilde yatıyor. Ya bir köpeğin hikayesi, vahşetin çağrısı. Sonra o geldiği kampta artık orada e, Buck anlıyor. Bizim baş karakterimiz, köpeğimiz anlıyor. Buradan çıkış yok, geri dönüş yok. Sahibim beni bulamadı, beni alamadı. E ben de kaçamıyorum, edemiyorum, imkansız diyor ve artık bunu kabulleniyor. Ya hani imkansızlığın kabullenişi gibi bir şey açıkçası. Bu kitapta bunu anlatıyor. Ve sonra artık orada üstünlük kurması gerekiyor. Orada köpekler arasında bu sefer de savaş çıkıyor. Bu sefer de köpekler arasında bir üstünlük kurulması gerekiyor. Bakalım bizim Buck üstünlüğü sağlayabildiğimi sağlayamadı mı? Daha anlatmadığım birçok şey var. Spoiler falan olsun diye anlatmıyorum. Sadece ve sadece bu kadar kısacık bir hikayede yazarımız Martin Eden ve e, Türkiye İş Bankası yayınlarımızdan çok değerli bir kitabımız. Ben ilk defa okudum ama ikinci kez, üçüncü kez okuyacağım ve okunması gereken bir kitap. Çok fazla ders alınabilmesi gereken bir kitap. Martin Eden ben <laughs> Beyaz Diş romanını hala okumadım. Çok utanıyorum bir tık. Yani arkadaşlar okumadım derken böyle okumak istemediğim için falan değil. Hani o kadar çok almak istedim. Şu an sepetimde elli tane kitap var. Yani hangi birini alayım, hangi birini okuyayım? Ya da o elli kitaptan sonra bir yüz elli tane daha kitap var. Onların hangisini okuyayım derken her okurun bu problemidir yani. E, zamanı geldikçe okuyacağım inşallah. Sizler de görürsünüz. Evet, Tezer Özlü'yle ben geçen ay tanıştım. Mart ayında. Çocukluğun Soğuk Geceleri. İlk bu romanını seçtim. Açıkçası şöyle, yani çok aşırı kısa bir kitap. Sadece altmış sayfa Yapı Kredi yayınlarına. Ben altmış sayfayı yine utanarak söyleyeceğim, iki üç günde okudum. Ya bilmiyorum. İlk kitabım böyleydi. Yoksa ilk kez tanıştığım için mi böyleydi? İşte tam bilmiyorum neden böyleydi ama ben bir tık zorlandım, böyle bir bunaldım, bir şey yaptım okurken ama bunu birçok kişi Tezer Özlü'yü okurken yapabiliyorum. Zaten Tezer Özlü'yü Tezer Özlü yapan buymuş yani. Çok kısa kitapta o kadar çok şey anlatıyor, o kadar çok şey vurguluyor ki hani böyle kafanıza dank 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 vuruyor yani, öyle söyleyeyim. Ama asla kötü, işte asla okunulmayacak, asla yarım bırakılacak kitaplar değil. Kesinlikle okumalısınız yine. Buna da beş üzerinden beş, beş üzerinden beş, beş üzerinden beş. Puanlamayı unuttum. Arkasından bahsedeceğim. Tezer Özlü'nün ilk romanıymış. İlk romanı olduğu için seçtim. İlk romanında benim kadar zorlananlar varmış açıkçası. Yaşamın yalnızca başlangıcı oluşturmakla kalmayan, sürekli dönülen, belki de hiç çıkılamayan çocukluğunu yansıtıyor. Yani Tezer Özlü'nün çocukluğu, yetişkinliği, işte evlenmesi, istenmeden evlenmesi, küçük yaşta evlenmesi, her şeyini anlatıyor, her şeyini anlıyoruz. Ve altmış sayfada, kısacık bir sayfada hani bu kadar muazzam çocukluğundan tutun ki yaşlılığını, ergenliğini, yetişkinliğini anlatabilen bir yazar ve sadece, tekrar söylüyorum, altmış sayfa. Muazzam bir şey. beş üzerinden beş kesinlikle okumalısınız. Tezer Özlü ile tanışın artık siz de benim gibi. Çok fazla geç kalmadan. Evet, Emile Zola çok ama çok sevdiğim bir yazar. Hayvanlaşan İnsan kitabını okudum. O da muazzamdı. Kesinlikle o kitabı da okumalısınız. Nasıl Ölünür? Çok ama çok gördüğüm bir kitaptı. Bu kitabı da yeni aldım. Şubat ayında almış olmam gerekiyor. otuz sekiz sayfacık bir kitap.
Ama bir diye başlıyor arkadaşlar. Yani e, bu tarz kitaplar şöyle bir diye başlıyor. Hani çoğu kitaplar böyle yirminci sayfadan falan başlar ya. Bu kitabımız birinci sayfadan başlamış. Şimdi Hasan Ali Yücel klasiklerinden zaten e, beş bölüme ayrılıyor arkadaşlar. Heh, mesela şöyle göstereyim. beşinci bölümü göstereyim. Şöyle. beş bölüme ayrılıyor ve hepsi de farklı farklı. Farklı farklı öyküler, farklı farklı. Yani beş tane öykü okuyorsunuz arkadaşlar. Eğer şu an Reading Slump'taysanız, hani birçok kitaba gittiniz geldiniz hiçbirini okuyamadıysanız, öyle bir kitap arıyorsanız alın size Emile Zola Nasıl Ölünür. Sadece ve sadece otuz sekiz sayfa ve içinde beş tane öykü barındırıyor. Ve beş öyküde de insanlar ölüyor. Evet. Bu spoiler değil. Nasıl Ölünür zaten kitabın adı ve zaten bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben de bunu tahmin ederek almıştım zaten. beş öyküde de insanlar ölüyor ama öyle hemen bir çırpıda ölmüyorlar. Yani o insanların hikayelerini anlatılıyor, böyle dramadır. Ya aşırı güzel bir kitaptı ya. beş üzerinden beş verdim. Ben en çok bakın dördüncü bölümü beğendim. dördüncü öyküyü beğendim. Şöyle üstünü çizdim zaten. Burada bir tane çocuğumuz var ve annesi babası var. Bunlar çok fakirler arkadaşlar ve hani çocuklarına yeteri kadar süt içirememişler, et yedirememişler, vitaminleri aldıramamışlar ve çocukları doğ- çocuğu doğduğundan beri hasta bizim evladımız. Ve sonra düşündüm ki yani hani bazen işte sıkıldım, bunu aldım, işte bu hayattan nefret ediyorum. Mesela bir tişört beğeniyoruz, onu alamıyoruz, bir şey oluyor. Diyoruz ki işte bıktım, bunu aldım, sıkıldım, işte ne bileyim neden hiçbir istediğim olmuyor falan diyoruz. Sonra bu tarz kitaplar okuduğumuzda ya da bu tarz diziler, filmler izlediğimizde ya da gerçek hayatta bu tarz zor durumda yaşayan insanları gördükçe kendime utanıyorum ve kızıyorum. Diyorum ki hani yemek yiyebiliyorsun, su içebiliyorsun, çok şükür elhamdülillah et yiyebiliyorsun, tavuk yiyebiliyorsun, ne bileyim sebzesi, meyvesi, her şeyini yiyebiliyorsun fazla fazla. Bazen ne yazık ki tencereden döküyorsun bile yani o kadar derece. Hani şükretmen gerekirken bir tişört alamadın diye, bir kitap alamadın diye ne bileyim işte bu kadar ufacık şeylere, böyle salak saçma şeylere e, kendimizi kaptırıyoruz. Kendimize böyle sinir stres yaptırıyoruz. Şükretmiyoruz. Gün içerisinde Allah aşkına siz kaç kere Allah'ım şükürler olsun diyorsunuz. Yani ben bir kere belki de hiç ne yazık ki. Sonra dediğim gibi bu tarz kitaplar okuduğumda kendime o kadar çok kızıyorum ki. Öyle yani. Yani yine beş tane öykü var. beş öykü birbirinden farklı. Hepsi çok güzel ama ben dördüncü öyküden çok e, etkilendim. Okuduğunuzda siz de anlayacaksınız. Hemen bu kitabı alın, okuyun arkadaşlar. Tek diyebileceğim şey bu. Muazzam ötesiydi. Daha sonra ilk kitabım Thomas Mann'den Venedik'te Ölüm. İlk Mart ayına bu kitapla başlamıştım ve güzel bir başlangıç. Yani ben gayet beğendim. beşte beş veriyorum ve totalde yüz üç sayfacık bir kitap. Thomas Mann çok ama çok ünlü bir yazarımız şu an. Herkes bu adamın kitaplarını <laughs> okuyor. Şimdi arkasından bir tık bahsedeyim. Nobel Edebiyat Ödülü alıyor bu arada. Sanatçının trajedik çıkmazını işliyor. Dinlenmek için Venedik'e giden ünlü e, yazarımız var. Genç Polonyalı e, Tadzio'nun Yunan tanrılarını andıran olağanüstü güzelliği karşısında büyülenir. Dediğim gibi e, gezmeye giden ünlü bir yazarımız var. Hani orada biraz kafamı dinleyeyim. Evet, dediğim gibi tatile gezmeye giden e, yazarımız, Venedik'e tatile gezmeye giden yazarımız çok güzel bir kız çocuğuyla tanışıyor.
Ee, ona vuruluyor. İlk görüşte böyle aşık oluyor ve onun sapığıymışçasına onu takip ediyor. O, o mesela şey, şey e, karşıda denize yüzüyorsa o şezlonga yatıyor. Böyle kitap okur gibi falan ona böyle dikizliyor, ona bakıyor. İşte onun böyle tüm vücuduyla ilgili bize böyle bilgiler veriyor. İşte böyle çok güzel uzun bacakları, sarı sarı saçları, şöyle gözleri, böyle kaşları. İşte mesela bugün onu göremediyse bugün onu göremedim, çok üzgünüm, şöyle böyle. Hani buraya günlük gibi tutmuş ve e, kendiyle alakalı ve hani o küçük çocuğumuzla alakalı böyle ufak ufak güzel güzel şeyler yazmış. Sonu tabii ki de biraz kötü bitti. Tabii ki de söylemeyeceğim. Ama çok güzel bir kitaptı. Özellikle Thomas Mann'le tanışmak istiyorsanız ilk bu kitabı okumalısınız. Herkes yani çoğunlukla bu kitabıyla başlıyorlar zaten. Yine beş üzerinden beş verdim. Bir tık yine beni zoran, yoran bir kitap oldu. Tezer Özlü gibi ağır gibi geldi dili bana. Ama çoğu yazarlarda Can Yayınlarından bu arada ve seksen ikide Nobel, pardon yirmi dokuzda Nobel Edebiyat Ödülü alıyor. Tezer Özlü gibi Thomas Mann de beni bir tık yordu açıkçası. Bir böyle kendimi sorgulattı. Sonra geri geldim falan. Öyle yani. Evet, şimdi Marquez'den yüz yıllık Yalnızlık. Yarım bırakmadığım için, bir çırpıda okuyabildiğim için öncelikle kendime teşekkür ediyorum ve kendime gurur duyuyorum. dört yüz altmış sayfa. Asla yarım bırakılacak bir kitap değil. seksen ikide Nobel Edebiyat Ödülü alan kitabımız bu. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu kitap için vlog çektim ve detaylı yorumunu orada yaptım. Şimdi burada asla bahsetmeyeceğim. <laughs> E, çünkü öyle yani. Yorumu bir tık uzun ve tam detaylı e, yorumunu ben vlogta yaptım. Sadece söylemek istediğim arkadaşlar, çok ama çok güzel bir kitap. Hani asla böyle kötü yorumlara şey yapmayın. Yani başkaları yarım bırakabilir, hiç sevmemiş olabilir ama sen sen sensin yani. Sen sevebilirsin, bir çırpıda ben gibi okuyabilirsin. Sadece size şunu söyleyeceğim. Vlog'da da zaten söyledim. Biliyorsunuz ki Netflix'te dizisi var. Bu arada asla reklam falan değil. E, Netflix'te olduğu için Netflix adını geçiriyorum burada. Ee, şunu söylemek istiyorum ki size. Öncelikle dizisini izleyin arkadaşlar. Hatta ne yapın biliyor musunuz? İlk iki bölüm okuyun. Sonra buradan pardon ilk iki bölüm izledin ya, anladın bin. Aa neymiş ne değilmiş. Ya karakterler çok fazla. E, Buendia'lar çok fazla ve karışıyor ister istemez. Ama bir Anna Karenina kadar karışık değil, onu söyleyeyim. Anna Karenina'yı yarım bırakmış bir kişi olaraktan. Mesela yüz yıllık Yalnız'ı yarım bırakmadım. İlk giriş sayfasında size şöyle soy ağacı veriyor ama asla bir işe yaramıyor. Hiç bakmayın bile derim. Yani bakarsanız da bakın ama hiçbir işe yaramıyor gerçekten. Allah'tan dizisi çıktığında ben bu kitabı alıp okudum. Yoksa ben de yarım bırakabilirdim. Ben de sevmeyebilirdim. Bir daha başlama korkum olabilirdi. Ama öncelikle dizisini e, izleyip de bu kitabı okuduğum için çok şanslıyım. Allah'ım sana şükürler olsun. İyi ki böyle bir şey yapmışım. <laughs> Şimdi demek istediğimi vallahi anlayacaksınız. Okuyanlar varsa, hem dizisini izleyip sonra kitap okuyanlar varsa onlar zaten beni şu an anladılar. Bakışıyoruz beraber şu an. Onlar beni anladılar. Evet. Hatta ne yapın dediğim gibi bir iki bölümünü izledin ya, gel buraya bir elli sayfa yüz sayfa oku. Sonra bırak kitabı, dizisini izle, üç dört bölümü gel buraya iki yüz sayfa oku. Aşırı muazzam olur ve aşırı verimli olursunuz. Ben e, Şubat gibi izledim. İlk çıktığında hemen izledim. Ocak Şubat gibi çıktı yanlış hatırlamıyorsam dizisi. Sonra Mart'ta kitabını okudum.
Çok iyi de okuyabildim. Hani e, dizisindeki karakterler gözüme geldi. Daha kolay okuyabildim ama keşke dedim öyle yapan kitap sayfaları varmış. Ben onları şu an hiç aklıma gelmemişti. Yani sonradan öğrendim. Bir iki bölüm izleyip iki yüz sayfa kitap okuyorlar ya da mesela elli sayfa, yüz sayfa okuyorlar. O zaman çok verimli olduğunu söylediler. Ama beş üzerinden beş kesinlikle okunması gereken bir kitap. Asla korkmayın. Marquez zaten sevdiğim bir kitap. Ağustos'ta Görüşürüz kitabını da çok merak ediyorum. Kısa, ince bir kitap. Mesela Albaya Mektup Yok kitabı çok anlamlıydı. Sonra Kırmızı Pazartesi muazzam. Yüzyıllık Yalnızlık ve Ağustos'ta Görüşürüz kitabını da almayı çok istiyorum. Birçok kitabı var ama yine çok pahalı gerçekten yani. Ben Yüzyıllık Yalnızlığı iki yüz yetmiş liraya almıştım ve e, popüler olduğu için okumak istedim açıkçası ve merak ediyordum. Bir de dizisi çıkınca ay dedim artık okumazsam bana yuh yani dedim ve okudum. Şimdiki Mart ayında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kitap okumuşum. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle göstereyim. Herhalde çok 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 güzeller. Evet, bence bir ayda otuz çekti bu ay. otuz ay, ay otuz ayda demişim. otuz güne sekiz kitap bence gayet iyi, ideal yani. Zaman zaman okuyamadığım günler de oldu. Ama olsun, yine bu sekiz tane kitabımı, hedefimi gerçekleştirdim en azından, öyle söyleyeyim. Çok mutluyum bunun için. Siz Mart ayında hangi kitapları okudunuz? Aşağı yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın.